Müddessir suresi Mekke'de nazil olmuştur. O, yani Müddessir suresi elli altı ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhel müddessir, ey el mütedessir, kum feenzir ve rabbike fekebbir ve siyabeke fazahhir ve rücse fehcür ve la temnun testeksir ve li rabbike fasbir. Fîzâ nukira finnâkur fezâlike yevmi izin yevmin asir alel kâfirîne gayru yesir. Zerni ve men halaktu vahiden ve cealtu lehu mâlen memdûden ve medîne şuhûda ve mehhehtu lehu temhîdâ. Ey örtülere bürünen peygamber! Kalk ve hemen insanları uyar. Sadece Rabbini büyük tanı ve özellikle elbiseni temiz tut. Günah ve pislikleri terk et. İyilik istedik, iyilik, iyiliği daha fazla istedikçe başa kalkma. Ve sadece Rabbin için sabret. Surun içine üfürüldüğü zaman, sura üfürüldüğü zaman, işte bu o günde kafirlerin üzerine kolay olmayan çetin bir gündür. Benim tek olarak yarattığım o kimseyle baş başa bırak. Yani Velid ibn Muğire ile baş başa bırak. Ben ona ben ona geniş mallar ve göz önünde bulunan oğullar verdim. Ama o bunların kıymetini bilmedi. Ve ben ona dünya nimetlerini serdikçe serdim, verdikçe verdim.